Dünya dönerken kimi hayatta kalmaya, kimi direnmeye, kimi ise hayal kurmaya çalışıyor. Şimdi gelin dünyadan karelerle o anlara bakalım. İlk karemiz Gazze'den yine açlık çeken çocukları görüyoruz. Bir tas çorba için uzanan eller sadece açlığı değil, görmezden gelinen bir insanlığı da hatırlatıyor. Bekleyiş uzun, umut kısa ama yine de bekliyorlar. Çünkü hayatta kalmak bir tercihten çok bir zorunluluk Gazze'de. Ve kimi yerde insanlar yaşama tutunurken başka bir yerde bu çığlığı duyurmak için sokaklara dökülüyorlar. Dünyanın dört bir tarafında olduğu gibi ikinci karemizde ise New York'ta Filistin'e, Gazze'deki aç bebeklere destek vermek isteyenlerin kelepçelendiğini görüyoruz. Bu fotoğraf karesinde de susturulan sloganlar demir kelepçelerle değil, vicdanlarda yankı bulur. Brooklyn'de atılan her slogan Gazze'ye giden görünmez bir mektuptur aslında. Coğrafyalar değişiyor ama ayrılık, göç ve özlem aynı kalıyor. Şimdi gözlerimizi Nil Nehri'nin ötesine çevirelim. Mısır'dayız. Kahire'de Mısırlı bir çocuğu bir trende görüyoruz. Sudanlı göçmen bunlar ve gönüllü olarak ücretsiz tren seferleriyle ülkelerine dönebiliyorlar. Geri dönülen şehirler bazen yıkık duvarlardan çok daha fazlasını karşılar. Bir yurdu, bir kaybı, bir geçmişi. Sudanlı mülteciler geride kalanlarla vedalaşamadan savaşla vedalaşmaya gidiyorlar. Hayat her yerde başka bir mücadele. Şimdi uzaklarda bir ülkede başka bir terzilik var bu kez sırada. Umutla dikilenleri görüyoruz. Lesotho, Afrika'dan bu karede işte bir işçinin o anı ekranlarınızda. Dikiş makinelerinin ritmi buradaki en tanıdık melodi. Her ilmek yoksulluğa karşı sessiz bir direniş. Kumaş değil, kader onarılıyor aslında. Son karede ise gerçeklikle hayalin sınırı silikleşiyor. Zihinlerimiz bir başka geleceğe, belki de bize benzeyen makinelere kayıyor. Çin'in başkenti Pekin'de insansı humanoid robotları görüyoruz. Bu kez de futbol oynuyorlar. Top peşinde koşan robotlar İnsanlığın geliştirdiği yeni sözde insanlar. Belki de bu sahne geleceğin yalnızca teknolojik değil, duygusuz olabileceğine dair bir uyarıdır. Şimdi uzak bir coğrafyadan, Arjantin'den gelen bir bilgelik sözüyle kapatalım. Yavaş yavaş vedaya yaklaşıyoruz. Bir Arjantin atasözüne geçelim. İşte ekranlarınıza geliyor o anlamlı söz. Kalbin unuttuğunu zaman hatırlatır. Kalbin unuttuğunu zaman hatırlatır. Çünkü zaman her şeyi yerli yerine koyar. Susanlar konuşur, unutanlar hatırlar diyoruz ve noktalıyoruz. Ben Alper Altun. Yarın 17'de yeniden buyurun.